Merhaba Cemi amca, nasılsın?
Merhaba Mimi, ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Cemi amca. Sen bir orkestra şefisin ama evde ve CSO'daki odanda piyano çaldığını biliyorum. Sen kaç çalgı çalıyorsun?
Evet Mimi, bir orkestra şefinin bir enstrüman çalması çok çok önemli bir şey. Ben aslında müziğe kemanla başladım ve uzun yıllar keman okudum. Fakat bir orkestra şefi aynı zamanda iyi bir şekilde piyano da çalabilmeli. O yüzden piyano da çalıyorum. Yani iki tane enstrüman çalıyorum.
Duydum ki çocukları çok seviyormuşsun. Bizim konserleri de daha çok çocuk çalgılarla tanışsın diye planlamışsın. Öyle mi?
Evet, o kadar güzel bir proje planladık ki şimdi biz bu projemizle beraber Dore, Mimi, CSO'da bütün Anadolu'ya, Türkiye'nin dört bir tarafındaki her bir çocuğa ulaşacak.
Etkinliğe gelen arkadaşlarımıza çizgi roman hediye edeceğimiz doğru mu?
Evet, çok güzel bir çizgi roman hazırladık konsere gelecek arkadaşlarınız için. Bu kitabın içinde kare kodlar olacak ve konser bittikten sonra o parçaların hepsini bu kare kodlar üzerinden yine takip edebileceksiniz. Yani interaktif bir gösteri hazırlamış olacağız.
Arkadaşlarım konser biletlerini kumbaralarındaki paralarla alabilirler mi?
Tabii ki alabilirler. Şimdi CSO artık yeni salonunda 2000 kişinin üzerinde bir kapasiteye sahip. O yüzden artık bilet bulmak da çok kolay olacak.
Cemi amca, hep merak ediyorum. Bu çok sesli ne demek?
Evet Mimi, bu çok güzel bir soru. Çünkü çok seslinin ne olduğunu herkese ve senin bütün arkadaşlarına çok iyi anlatmamız gerekiyor. Neden biliyor musun? Çünkü bir sahnede bir sürü enstrümanın olması, birbirinden farklı enstrümanların olması çok sesli olduğu anlamına gelmiyor. Çok sesli demek birbirinden farklı melodilerin, birbirinden farklı müzik fikirlerinin bir arada uyum sağlaması, uyumlu bir ses çıkartması demek. O yüzden bizim için çok önemli.
Aynı sesi ya da notayı çok sayıda çalgı çalınca çok sesli oluyor zannediyordum. Öyle değil mi?
Öyle değil mi Mimi? İşte o yüzden bizim bu çok sesli müzik kavramını sana ve senin arkadaşlarına çok iyi anlatıyor olmamız lazım. Şimdi sahnede birbirinden farklı bir sürü enstrüman görüyoruz. Fakat bütün bu enstrümanlar aynı sesi, aynı müzik cümlesini çalarlarsa bu tek sesli oluyor. Çok sesli olması için bir müzik cümlesinin, bir müzik fikrinin, bir melodinin, bir şarkının farklı farklı çeşitleriyle, birbirinden farklı hatlarla beraber bir arada uyumlu bir şekilde tınlamasına biz çok sesli müzik diyoruz.
Cemil amca, seni ilk kim keşfetti?
Mimi, benim müzik kulağımı ilk keşfeden kişi benim annem. O bana aldığı piyanoda benim duyduğum şarkıları kusursuz bir şekilde çalabildiğimi görünce müziğe yeteneğim olduğunu görmüş ve beni müziğe başlatmış.
Ailende başka müzisyen var mı?
Maalesef yok ama ben ailenin tek müzisyeniyim.
Peki sen nasıl şef oldun?
Mimi, orkestra şefi olabilmek için bu mesleğin eğitimini almak gerekiyor. Yani üniversitede orkestra şefliği bölümünü okumak gerekiyor. Ama ondan önce mutlaka bir müzikal arka plana sahip olman gerekiyor. Yani bir enstrüman okumuş olman gerekiyor. O yüzden orkestra şefi olmak aslına bakarsan çok uzun bir süreç.
Şef olmak istersem ne yapmalıyım?
Şef olmak istersen eğer öncelikle bir müzik aletini çok iyi bir şekilde çalıyor olmalısın. Müzik aletlerini çok iyi tanıyor olmalısın. Müzik tarihini çok iyi biliyor olmalısın. Enstrümanları çok iyi tanıyor olmak zorundasın. Ve armoni ve teori derslerini çok iyi bitiriyor olmalısın.
Kadın şefler de var mı?
Tabii Mimi, olmaz olur mu hiç? Kadın şefler aslında çok eski zamanlarda yokmuş. Fakat günümüzde dünyanın en iyi orkestralarını, en büyük orkestralarını kadın şefler de yönetiyor.
Bu çok sesliliği anlamamız için bizim birkaç çalgıyla görmemiz mümkün mü?
Tabii gel seninle beraber şimdi Dvorak Serenat'tan bir kesit dinleyelim.